Efendim merhaba. Şimdiki yeni projemizde Söz Sizde diye bir sokak röportajlarımız var. Bir arkadaşımızı yakaladık. Şimdi tanımak istiyoruz. Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Özkan Bozkurt. ESHOT'ta çalışıyorum. 5 yıldır da görev yapıyorum.
Peki pandemi hakkında düşünceleriniz ya da bir anınız var mı? Herhangi bir komik bir olay pandemiyle alakalı.
Var. Bu HES kodu uygulamasına geçtiğimizde yaşlı bir amcamız HES kodunu yüklememiş. Bayağı da bir zaman geçmiş. Yüklemesi gerekiyordu. Yüklememiş. Alamayacağımı söyledim. Amcamız doğal olarak bana kızdı. Ettiği sözler bayağı kelimeler yaptı. Dedim amca bana niye kızıyorsun? Yarasayı dedim ben yemedim ki, bana niye kızıyorsun? Öyle deyince şöyle bir arabada gülüşmeler oldu. Öyle bir ufak bir anımız var.
Komik. Evet, sayın izleyiciler, gerçekten güzel bir manzara. Güzel olmuş. Arkadaşa teşekkür ediyoruz. Herkese mutlu günler diliyoruz.